Fatma teyze nasılsınız?
Çok şükür Allah'a iyiyim Cavit Bey. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin.
Allah iyilik versin hepimize.
Kaç yaşındasın?
67 yaşını doldurdum.
Ne rahatsızlığınız oldu? Bir anlatın bakalım bir izleyiciler.
Ben birden hastalandım. Bu ayağım başladı hoplamaya. Hoplayınca köyümüzde de 3-4 kişi felçli var böyle. Vay dedim, beni felç tutuyor. Aklıma geldi hemen. Ben başladım okumaya. Bildiğim duaları başladım hemen okumaya. Oturdum halının üstüne. Ayağım tutula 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 buraya geldi, buradan böyle buradan kafama geldi, taş çıktı.
Hı hı.
Ondan sonra kalkayım dedim, kalkamadım oturduğum yerde.
Ha, ayağın artık tutmaz hale geldi.
Tutmuyor, sol yanım tutmaz hale geldi.
Kaç yıl önce oluyor bu teyze?
3 sene olacak 2 ay sonra. Tam 3 sene.
3 yıl önce.
Ekim ayında yakalandım ben işte. Ekim'in 8'inde. Ekim'in 8'inde. 3 mü işte 2, 3 ay mı sonra?
Dördüncü ay, dördüncü seneye gidiyoruz.
Ha, 4.
3 sene doldu.
Ha, 4, yok, 3 sene doldu.
Hmm.
Hocam 65 yaşında o zaman felç geçirmiş Fatma teyze.
Evet.
Ha, 65 yaşındaydım.
Çabuk yetiştik.
Kalkamıyorum.
1,5 saat içinde yetiştik.
Ha. 1,5 saat içinde Balıkesir'e ulaştırdılar beni.
Dediler beyin kanaması geçirmişsin, felç olmuş.
Vardık orada işte hemen bir makinenin içine soktular beni daha.
Nöroloji ya.
Tamam.
Kapıdan girerken de hemen bir kapının içine bir kurun gibi bir yere soktular. Bir şey, şavuk ılıyor yukarıda. Oradan sonra çıkarttı hemen doğru yukarı yatağa götürdüler beni. Sonra doktorlar geldi işte. Akşam üstünde. İşte yazmışlar şey, hemşeri geldi, Duhan Hanım bir doktor geldi. Dedi teyze dedi sen dedi beyin felci geçirmişsin dedi. Hipertansiyona yükselmiş senin tansiyon. Benim de tansiyon yoktu hiç. Nasıl oldu birden tansiyon? Ben de şaşırdım yani.
Bu bir aylık fizik tedavisinden sonra neler oldu, neler gelişti?
Ondan sonra yok yürüyemedim daha.
Yürümeye başladın mı?
Yürüyemedim daha. Ondan sonra biz 6 ay kaldık oğlanda. 6 ay sonra buraya geldik.
O 6 ay oğlanla kaldığın dönemde yine felçtin, kalkamıyorsun, yürüyemiyorsun.
Gene felçim. Sadece oturuyorum böyle, otur diyorlar, oturuyorum, yatırıyor, bu tarafım tutmuyor. O an beyni çeviriyor beni bir yandan beni ediyor öyle yani.
Tamam. Yani elini kaldıramıyorsun, ayağının üzerine basamıyorsun.
Bu elim hiç tutmuyordu, oynamıyordu bak.
Tamam.
Çok şükür Allah'a ilaçlarla.
Yani fizik tedavi oldun, ona rağmen aradan 6 ay geçti, ayağa kalkamıyorsun, yürüyemiyorsun, elini kullanamıyorsun.
Fizik tedavi Ha, tabii. Tabii elimi kullanamıyorum. Sol yanımı hiç kullanamıyorum yani.
Tamam.
Ondan sonra işte dedim ben sizin bu televizyonları çok izliyorum ben. Siz de daha öncelerden de biliyordum bunu.
Yani dedin ki ben Doktor Hakan Özkul'un tavsiyelerini dinlersem yürürüm dedin.
Ha, yürürüm. İnandım yani, inanarak yürürüm dedim.
Ayağını oynatıp güç geldiğini söyledi bana. Ayağıma ve elime güç geldi. Şimdi ben artık ayağımı rahatlıkla kullanabiliyorum. Oynatıyorduk zorla. Şimdi artık kendisi oynatmaya başladı. Ve en mühim olan nokta şu, sol tarafına yatıramıyordum. Yani sol tarafına yatamayan eşim, ben artık sol yanıma yatacağım dedi. Çevirdiğim zaman yattı. Kalktı, ben artık yürüyebilirim dedi. Koluna girdim ve yürümeye başladı.
Şimdi o basmayan sol ayak bastıktan sonra dünya benim oldu zaten Hakan Bey.
Çok güzel.
O günden bugüne çok şükür Allah'ımıza çok büyük gelişme oldu.
O zamandan beri çok şükür elim böyle bak elim açıldı.
Elini kullanabiliyorsan
Şey oldum hani. Oyunun yalnız biraz şey böyle de işitme yapıyor.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş olacak herhalde.
Şimdi Fatma teyze, iyileşecek hastanın ayağına doktor gelirmiş, biliyor musun?
Öyle öyle. Sağ olun. Allah razı olsun.
İşte biz de Hakan hocamla geldik.
Sağ olun. Çok memnun oldum. Başladı. Ben daha şey olmuyor. Yani iyileşmeyi başladım. Elim elenmiyor, açıldı bak.
Bir güç geldi mi sana yavaş yavaş?
Geldi.
Hareket ettirmeye başladı.
Geldi.
yürürken salla git.
Artık bastonu almayacağım.
Evet.
<laughs> Budur işte. Biz de onu alkışlayalım.
Yürüyorum da bak. Yürüyorum. Güç geldi.
Salih amca ne dedi o sende ilk hareketler olmaya, ayağını kıpırdatmaya, elini kıpırdatmaya başladığında?
Devam edeceğiz dedim ben.
O sevindi, çok sevindi. Hatta sevindi, gözyaşı bile döktük yani. Çok sevindik. Ondan sonra işte devam ettik. 2,5 sene oluyor işte herhalde hatırladığıma göre.
Peki şimdi ne yapabiliyorsun? Daha önceden ayağa kalkamazken,
İnce kalkıyorum, ince 2-3 aydır bastonu da bırakıyorum evin içine. Evin içinde bastonsuz yürüyorum. Geziniyorum, mutfağa giriyorum. Buna diyorum güzellik yapmamışım, temizlememişim, hadi onları <laughs> yapmaya uğraşıyorum.
yani 3 ay öncesine kadar bastonla yürümeye başladın. 3 aydır artık bastonu da bıraktın.
Bastonu da bıraktım ama dışarıda alıyorum.
Yani gün be gün iyi oluyorsun.
Dışarıda alıyorum bastonu.
Tamam, gün be gün daha iyiye gidiyorsun yani.
Daha iyiye gidiyorum yani, durumum daha iyi. Çok şükür Allah'ıma.
Çok güzel.
Siz de sağ olun.